Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi A101'e gidiyoruz. Arya ve Cazya'yla, Ali ile.
Ben kendime bir şey buldum.
Kendine ne buldun?
Ben bundan buldum.
Aa, çok güzel ya.
Pervane. Pervane bunlar.
Arabanın
Ama bir tane aldım.
benim en sevdiğim renk yeşildir.
Ben de pembe.
Hadi gelin bu tarafa. Ali gelin. Gelin bu taraflara da bakalım. Ali ne almak istiyorsun?
Kraker.
Kraker, acılı kraker. Ali'nin en sevdiği. Eti Kraks. Acılı mı o elindeki?
Evet.
Ne?
Biber var.
Acı baharatlı. Sen normalde şey alıyorsun ya.
Kokuyan lezzet.
Limon, acı limonla acı biberli.
Bu yeni mi çıkmış?
Bakayım.
Şu.
Olabilir. Daha önce onu hiç denemedik.
Hiç görmedim ya.
Sakız aldı Cazya. Arya
Ben sakız aldım.
Ya ben de sakız alacağım ya.
da sakız aldı. Tamam, sen de sakız al. Arya kefir istiyor. Arya kefir alacak.
Ben de dondurma. Ben dondurma.
Arya ne alacaksın? Kefir.
Çikolatalı.
Kefir yok.
Kefir istiyor Arya, kefir.
Alabilir miyim?
Alabilirsin.
Tamam.
Anne ben kola çarptım.
Yok kefir.
Ben
Arya kefir burada değil galiba.
yok.
Çekil.
Yavaş yavaş bak, kafanıza dikkat edin.
Anne ben ben
Gelin bu tarafa. Bu tarafa gelin.
Daha fazla tutamayacağım hadi.
bunu alacağım.
Hadi hadi. Bir dakika Ali, bırakma bırakma.
Anne.
Cazya bu tarafa gel. Cazya bu tarafa gel.
Kefir burada. Kefir burada.
Emziğini alabilir miyim Cazya?
Kefir de alabilir misin?
Dur.
Kefir.
Ne? Tamam, bana ver emziğini, buralara atma.
Anne.
Ne? Kefir o tarafta değil ki.
Arkadaşlar ben sakız aldım. Kraker aldım ve çikolatalı şey aldım.
Çikolatalı puding. Ne istiyorsun söyle bana, ben sana indireyim. Hangisi? Hangisini istiyorsun? Hangisi? Bak bu puding. Bu yoğurt, çilekli yoğurt. Bu da çilekli yoğurt. Bu da aynı şekilde. Hangisini istiyorsun? Hadi karar ver. Kefirler bu tarafta değil, öbür tarafta.
Bundan büyük, bundan
Hangisi? Hangisi? Ama karar vermen lazım çünkü camı daha fazla tutamayacağım.
bundan bir de bu. Bundan bir de bu.
Ne bundan?
Şununla salatalı.
Cazya çok kararsız. Şimdi o ondan da vazgeçer, başka bir şey ister.
Şununla bu. Şununla bu.
Bu.
Evet. Şununla o.
Hadi bakalım.
Ya o değil. O değil. O değil.
Arya arabayla geldi.
Tamam değiştiriyoruz.
Cazya, hadi hangisini istiyorsun söyle.
Bu mu?
Hayır, Tane dediğimden bu.
Arya'nın aynısından. Şundan bahsediyor. Mişkek. Mişkek mi?
Evet. Ama ben bir annem
Ama Elsa'lı yok. Şöyle var. Mickey var. Şöyle.
Bana Mickey Mouse'la. Mickey Mouse'la.
Transformers mıdır? Nedir bu?
Mickey Mouse.
Onu da bilmiyorum.
Arya kardeşiyle paylaştı.
Ama yok. Normalde Elsa'lı alıyordu Arya. Cazya. Dur tamam, ben ona Elsa'lı bulmaya çalışacağım. Çekilin.
Hayır.
Arya Cazı'ya verdi.
Hayır ben.
Paylaştı mı? Hadi çık.
Ben Mickey Mouse'la.
Bence burada daha güzel.
Mickey mi? Bakayım.
Miki Miki.
Evet. Hadi in bakalım. Tamam.
Hadi sepeti koyalım. Ben dondurma istiyorum.
Bekle, bu tarafta olacak.
Ben dondurma.
Dondurma. Dondurma mı istiyorsun sen?
Evet. Dondurma istemiyorum. Bunu açacağım.
Tamam, şimdi açma.
Ben dondurma istiyorum.
Ödemesini yapalım sonra. Gel.
Ben dondurma istiyorum.
Sen dondurma mı istiyorsun?
Evet, Minecraft.
Al çilli.
Tamam, hadi git bakalım.
Anne ben dondurma.
İnşallah altın çıkar açtığımda.
Ali dondurma alacak.
Ben böyle gidiyorum.
Dondurma almak istiyor Ali.
Ben de dondurma. Dondurma dondurma.
Bulamadın mı?
Vallahi.
Dışarıda da var. Ha, şurada olabilir. Bir dakika. Bir dakika. Şunlar olabilir mi? Yok, o değilmiş.
Anne ben
Neyse ben
Sanki
dondurma.
rengarenk alayım, rengarenk.
Anne ben.
dışarıdaki buzlukta da olabilir Ali.
Ben bundan alayım.
Tamam, sen bilirsin.
Anne ben dondurma bundan. Ben de ondan.
Ya ben
Ben dondurma.
Tamam. Tamam. Şeyleri tamam, sana da rengarenk.
Anne. Rengarenk.
Tamam.
Ben rengarenk dondurma.
Tamam, al. Al.
Aa, bu erimiş mi? Yok, erimemiş.
Yok, erimemiştir. Hadi gidelim bakalım öbür tarafa.
Koyacağız ya buraya. Buraya da getireyim.
Çocukların aldıklarına bakar mısınız? Hadi gelin bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa gidelim mi? Ali ne istiyorsun? Ali bisküvilere falan bakıyor, çikolatalara.
Arıyorum şu an.
Merhaba.
Canın ne istiyor Ali?
Abi yeni mi seçiyoruz?
Ha, şu da yeniymiş. Dubai.
Aa, al al al. Dubai al.
Tamam.
Ben bu.
Dubai'li gofret.
Ben bu. Ben bu.
<laughs> Caz.
Dubai.
<laughs>
Oha.
Bakayım. Bakayım.
Şey tarafına gidelim mi?
Hangi?
Neydi ismi ya? Matara bakacaktık ya.
Masal.
Evet.
Tamam.
İki tane bundan istiyor musun?
Hadi gelin. Arya. Arya, öbür tarafa gidiyoruz biz. Pembe, pembe renk. Pembe renkli şeyler onların ilgisini <laughs> pembe challenge.
Pembe challenge yapalım mı? Okey.
Gelin hadi bu tarafa.
Ben de
Arya. Arya hadi gel.
Ben şundan alabilirim.
Ali, ne arıyorsun? Benim aradığımı mı? Matara mı arıyorsun Ali?
Ben
Bize 3 tane matara lazım.
Motor oluyor.
Matara lazım ve matara.
Motor o suluklar gibi değil mi?
Ha suluk zaten. Bir dakika Arya.
Ben matara almaya geldim.
Biz de aynı şekilde biz de matara arıyoruz.
Anne ben bunu alabilir miyim?
Burada termos şeklinde var. Termos şeklinde.
O güzel değil, ben kıza istiyorum.
Şöyle.
Siyah alıyor.
Bir de şey ama çok küçükler. O su sana yetmez.
Neyse ya.
Nasıl yapalım? Hadi oradan geçme.
Tamam tamam, gel gel gel.
Geçti.
Devirecek şimdi yemin ederim. Gel.
Oo.
Ne? Ne buldun?
Yiyecek mi?
O başkasının ama bak eski bir şeye benziyor.
<laughs>
Şuraya koyalım. Ayıcığı. Hadi gidelim.
Oyun oynuyorum ben bu sepetle.
Arya sepetle oyun oynuyor.
İçecek alacağım, içecek, içecek.
Alışveriş sepetiyle. Ali içecek alacak. Yavaş ama dikkat edin.
Ben burada koyacağım.
Arya Cazya şeye de döndü. Küçük pervaneye.
Ben de.
Şekerli pervane galiba bu.
Ya hayır.
Şekerli pervane mi bu?
Ali'den.
Nasıl oluyor bu? Aa, çevirince.
Böyle.
Çok güzelmiş.
Ama daha farklı duruyor.
Ama bu taraftan gelin. Gel.
Bunda?
Gel. Gel bu taraftan gidelim Ali'nin yanına.
Doktor. Hani sadece bebek abi Ali'den.
Hadi gel.
Ben de şunları aldım.
Gelin bakalım. Ali sütlere bakıyor.
Yani çikolatalı çıktı.
Ali sütlere bakıyor.
PlayStation mı yoksa arabalı mı?
Ben de bunlardan çık.
Arabalı.
Kutu kutu ben de mamiye arkadaş.
Cazye yine kaçtı. Cazye kaçtı. Cazye. Cazya'yı bulalım. Cazye yine kaçtı. Bu kızı durdurmak mümkün değil. O sürekli bir şeyler getiriyor. Bence bir an önce çıkalım buradan. Sürekli bir şeyler getiriyor bu.
Bak ben de aldım.
Diğeri şimdi koşmaya başladı. Hadi gidelim. Gelin bakalım. Gelin.
Bunu mu alacağım?
Gelin gidiyoruz.
Ya ben
Tamam, koy oraya koy. İki tane nereden geldi? Demek ki önce Arya aldı.
evet önce ben Aa, kirli yerlere koymuşlar.
Sonra Cazya. Kirli mi bu sepet?
Evet.